Rusya Federasyonu JCPOA'nin katılımcısı. Dolayısıyla her zaman bu nükleer müzakerelerin bir tarafı oldular. Hatta geçmişte son 2-3 aydır Amerika Birleşik Devletleri ile müzakere ederken her zaman Rus dostlarımıza da bu konuda en son gelişmeleri aktardık, bilgi paylaştık, herhangi bir ilerleme olup olmadığını onlarla paylaştık. Evet, tabii ki son derece ciddi bir görüşme yapacağım yarın sabah Rusya Federasyonu Başkanı'yla ve birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Rusya Federasyonu aynı zamanda bir Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi ve bildiğimiz gibi Çin'le birlikte Güvenlik Konseyi'ne bir karar taslağı hazırlığı yapıyorlar bu çalışmaların durdurulmasıyla ilgili olarak. Ancak şu anda tabii durum değişti ve onlarla bunun nasıl ilerlemesi gerektiğiyle ilgili bir görüşme yapacağım.
Bazı ülkeler Türkiye gibi bu İsrail'in Siyonist rejimin İran'a tecavüzlerinin önüne geçmek için arabuluculuk yapmak istiyorlar. Ve sanırım ki bugün ben yeni bir tekrar faaliyetlere başlayacağım. Bu düşman, Amerika'nın bu düşmanlığının önlemek için Türkiye çok kesin bir şekilde İsrail'in saldırılarını kınadı, talin etti. Diğer bölge ülkelerimiz de aynı şekilde. Şu anda bütün bölge ülkeleri ve İslami ülkeler ciddi bir şekilde ve bu İsrail'in cinayetlerini kınamışlardır. Biz aynı zamanda Dışişleri İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye ülkelerin Dışişleri Bakanları çerçevesinde de İran özel bir oturumumuz oldu. Çok güzel konuşmalar yapıldı. Türkiye zaten bu oturumun başkanıydı. İsrail'i kınama adına çok güzel konuşması oldu ve bu saldırıların bir an önce bitmesini de istedi ve İran İslam Cumhuriyeti'nin de yanında olduğunu bildirdiler.